Bana olan minnetiniz için midir bu davet, yoksa size sunduğum şartlardan caydırmak mı isteyeceksiniz?
Aksine yarın istediğin vergiyi vereceğim.
Sargun denen oğlu. Bakışı bakış değildir onun.
Kızımı bulup senin canını alacağım.
Halime seni asla hatırlamayacak.
Anne. Kızım.
Binlerce nökerle geldim uçlara. Daha binlercesi de yolda.
Toprakların hakimi benim. Gelsinler bakalım.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar ve şu anda Osman Bey artık bir kişinin daha sonunu getirmek üzere ve getiriyor arkadaşlar. Artık yeter dedi ve bunun da sonunu getirdi. Haliyle kellesini almasını isterdik ama maalesef kellesini getirmedi. Olsun, kelle getirmese de arkadaşlar en azından öldürmesi bizim için yetiyor, işimize yarıyor. Şöyle gördüğünüz gibi hainlikte börünen diyelim arkadaşlar. Maalesef artık maalesef demeyelim ya. Kurtulduğumuzu söyleyebiliriz de arkadaşlar bir hain çıkıyor, bir hain giriyor. Bir hain çıkıyor, bir hain giriyor. Yani bu dizilerde hainlerden hiç bitmiyor ki kardeşim ya. Arkadaşlar bunları yorumlarda konuşalım. Bir de sizden rica ediyorum, kanalımıza abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Instagram hesabımız da İbrahim Öztekin T V. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve dostça kalmayı unutmayın. Yarınki yeni bölümü canla çekiyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz.